Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. Sıralama algoritmalarımıza devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda da Selection Sort dediğimiz seçmeli sıralama algoritmasını göreceğiz. Önce mantığını burada anlatayım. Daha sonra kodlamaya geçeriz arkadaşlar. Selection Sort'ta arkadaşlar en küçüğü bul, en başa yaz mantığı var. Bir örnek bir dizimizin olduğunu varsayalım. Dizimizin elemanları şöyle rastgele sayılar atalım arkadaşlar. 3, 5, 1, 0, 4, 2 gibi değerler olsun. Bunu arkadaşlar şu an sırasız, düzensiz gördüğünüz gibi bunu sıralayacağız. Seçmeli sıralama algoritmasıyla sıralayacağız. Nasıl yapacağız? Bunu döngülerle yapacağız tabi. Buradaki mantık arkadaşlar şu gördüğünüz değerlerden en küçük değeri bul, en başa yaz. Yani bunu nasıl yapacak? Şöyle yapacak. En baştaki sayıyı alacak 3. Diğer sayıların hepsiyle kıyaslayacak. 3'ü önce 5 ile kıyaslıyor. 3 küçük olduğu için burada herhangi bir işlem yapmıyor. 3'ü 1 ile kıyaslıyor arkadaşlar. 1 küçük olduğu için önce hafızada 1 kalıyor ve kalan değerlerle 1'i kıyaslıyor. 1 0 ile kıyaslanıyor. 0 daha küçük, hafızada 0 kalıyor en küçük değer olarak. 0'ı 4 ile kıyaslıyor arkadaşlar. 0 küçük olduğu için hafızada 0 duruyor. En son 2 ile kıyaslıyor. Artık 0'ın en küçük değer olduğunu tespit ettikten sonra ilk değerle yer değiştiriyor. İlk değerimiz neydi? 3. 3 ile 0 yer değiştiriyor arkadaşlar. O zaman ikinci bu işlemden sonra son durum şu oluyor arkadaşlar. İlk döngüden sonra 3 0 oluyor. 0 da 3 oluyor. Artık birinci değerim, yani en küçük değerimi buldum. Bu birinci değerimden sonraki en küçük değeri bulmam gerekiyor. Ne yapıyorum? Sıradaki 5'i önce hafızaya alıyorum. 5 ile 1'i kıyaslıyorum. Hangisi küçük? 1 küçük. 1'i hafızaya alıyorum. 1 ile 3'ü kıyaslıyorum. Hangisi küçük? 1 küçük. 1 hafızada kalıyor. 4 ile 1'i kıyaslıyorum. 2 ile 1'i kıyaslıyorum. En küçük sayının 1 olduğunu anladıktan sonra ilk sayıyla değiştiriyorum arkadaşlar. Sıradaki ilk sayı hangisi? 5. 5 ile 1'i yer değiştiriyoruz. Hemen şunu kopyalayalım, aşağıya yapıştırıyorum. 5 ile 1'i yer değiştiriyoruz. 1 buraya, 5 buraya. Artık şöyle 1'i de şöyle yaklaştırayım. Artık şu iki sayı sıralanmış oldu. Sıralanmayan sayılar bunlar. Gene en baştaki sayıyı alıyorum, 5'i. 5 ile 3'ü kıyaslıyorum. 3 küçük. 3'ü hafızaya alıyorum. 3 ile 4'ü kıyaslıyorum. 3 küçük. 3 ile 2'yi kıyaslıyorum. En küçük sayının 2 olduğunu buldum. Artık 2 ile 5'i yer değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Hemen aşağıya iniyorum. Şunu kopyalayalım aşağıya. Yapıştırıyorum.
5 ile 2'yi yer değiştiriyorum arkadaşlar. Artık 2 de sıraya girmiş oldu. Her döngüde yani ileriye doğru sayılar azaldıkça döngü sayımız da azalıyor arkadaşlar. Şu an 3, 4, 5 sıralı ama bunlar da kıyaslayacağız. Yani 3 ile 4'ü kıyaslayacak. 3 ile 5'i kıyaslayacak. Şu an en küçük sayı 3 olduğu için bu döngüde aynen bu şekilde yazacak arkadaşlar. Diğer bir döngü daha yapıp burada da şurada 3'ü şöyle alayım. Şu döngüde de 4 ile 5'i kıyasladı. En küçük sayının 4 olduğunu gördü. Herhangi bir değişim işlemi gerçekleşmedi. Mantık bu arkadaşlar. En küçük sayıyı bul, başa yaz. O sayıdan sonra gelen diğer sayıları kıyasla en küçük sayıyı bul. En baştakinin yanına yaz. Tekrarıyla, döngüsüyle bu işlemi küçükten büyüğe sıralamış olacağız arkadaşlar. Selection sort. Şimdi bunu kodlayalım arkadaşlar. Şu kısmı sileyim. Bir örnek dizi oluşturalım arkadaşlar. Integer dizi diyorum. Rastgele sayılar atayalım. İsterseniz şunu kopyalayayım, direkt yapıştırayım. Yapıştırdım. 2, 3, 6 tane değer var. Biraz artıralım. 6 diyorum arkadaşlar. 7 diyorum. 9 diyorum. Bir de ne var? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var. 8 yok. Onu da şuraya yazalım arkadaşlar. 10 adet değerimiz var arkadaşlar. İsterseniz şu 9 ile 7'yi de yer değiştirelim. Biraz daha düzensiz olsun. Evet. Dizi değerimiz bunlar olsun. 10 adet eleman olan bir dizi. Boyutunu hemen bulalım arkadaşlar. Diziye de array diyelim. Boyutu da arkadaşlar size of'la otomatik hesaplasın. Array'in tamamını bölsün. Size of array'in sıfırıncı indisi dediğimiz zaman burada ne yapmış oluyoruz? Adeti bulduk. Şimdi iki adet metodumuz olsun arkadaşlar. O metotları çağıralım. Selection sort array ile n'i parametre gönderelim. Daha sonra da bunu yazdıralım arkadaşlar. Array ile n display'de yani ekranda görelim. Şimdi bu metotlarımızı oluşturalım arkadaşlar. Bir kayıt devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Şimdi şuraya metodumu yazıyorum. Void selection sort diyorum. Array'imiz var. Integer array diyelim. Bir de integer n diyelim. Bir değişken. Dizi boyunu tutan bir değişken. Şimdi burada arkadaşlar iki adet döngü yapacağımız için iç içe i ve j'yi tanımlıyorum. Bir de minimum bir sayı tutmamız gerekiyor. Buradaki yukarıdaki yaptığımız işlemde ne yaptık? Hep en küçük sayıyı bulduk ve en baştakiyle yer değiştirdik. Mantık buydu.
Şimdi minimum sayımızı bu şekilde değişken olarak tanımladık. For diyorum, bir döngü oluşturalım arkadaşlar. I eşittir sıfırdan başlasın. I küçük olsun n eksi 1'den. I artı artı diyelim arkadaşlar. Tekrar bir iç içe döngü oluşturacağım. I j eşittir i artı 1'den başlasın arkadaşlar. Tabi şuraya önce ikinci for döngüsüne girmeden önce minimum eşittir i olacak arkadaşlar. Yani sıfırıncı değerinden başlayacak. Dizinin sıfırıncı değerinden başlayacak. I her arttığında şu yukarıda örnekte yaptığımız gibi ilk baştaki değerleri dikkate almayacak. Daha sonraki peşinden gelen değerleri kıyaslayacak. Burada i'yi sıfırdan minimumu i'den başlatıyorum, yani sıfırdan. I arttıkça minimum da artacak. J artı artı diyelim arkadaşlar ve parantez açalım. Pardon, şurada şartımızı yazmamışız. J eşittir i artı 1. J küçük olacak n'den ve en son bu şekilde bitecek arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada bir if şartımız var. If diyorum. Buradaki yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Min dediğimiz zaten i'yi, yani sıfırıncı değerini tutuyordu. Min diyeceğiz arkadaşlar. Array'in mininci değeri, yani en küçük değeri eğer büyükse array'in j'inci değerinde. J burada iç içe dönen döngüydü. O zaman şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Min eşittir j diyeceğiz arkadaşlar. Burada min'i atamıştık ama min ilk döngüde en küçük sayıyı bulana kadar güncelleyecek kendisini. En son en küçük sayıyı bulunca şurada bir swap, döngüden sonra bir swap işlemi yapalım arkadaşlar. Burada da swap diye bir metot olsun, onu çağıralım. Burada array'in minini ve array'in i'sini yer değiştirsin arkadaşlar. Şimdi burası tamam arkadaşlar. Şimdi bir metodumuz daha var. O metodumuz da swap metodu. Onu da burada oluşturalım. Void swap diyorum. Integer x, integer y olsun. Bunlar da arkadaşlar pointer olsun. Önceki bubble sort'ta da bu şekilde yapmıştık. Pointerlar olduğu için bunlar adres üzerinde işlem yapacak. Şuradaki dizileri de adres operatörlerine ekleyelim arkadaşlar. Parametre olarak gönderdiğimiz dizilerin adres değerlerini gönderiyoruz. Ve gerekli güncelleme işlemini yapacağız. Burada önce geçici bir değer oluşturuyorum. Integer temp. Temp eşittir x diyoruz arkadaşlar. X eşittir y. Daha sonra tabii y'ye de temp atıyoruz. Burada ne yaptık? X ile y'yi yer değiştirdik arkadaşlar. Şimdi Min. Evet. Bir test edelim. Bir de yazdır display metodumuz vardı. Onu da şuraya oluşturalım arkadaşlar. Void display diyorum. Int r diyelim. Gene array olsun. Int n diyelim. Integer i diyorum. For i eşittir sıfırdan i küçük n'den i artı artı printf %d diyorum. Ve buraya array'in i'inci değerini yazdırıyorum arkadaşlar. Şu an tamam gibi, bir eksik varsa düzeltiriz. Şöyle kodların tamamı bu şekilde. Bir F11 ile çalıştırdım. Şurada noktalı virgülü unutmuşuz. F11'i tekrar açtım arkadaşlar. 0, 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı 9'a kadar en küçük sayıdan en büyük sayıya doğru sıralamayı gerçekleştirdi. Şöyle şu kısmı kapatayım. Kodların tamamını sığdıralım. Şu şekilde arkadaşlar. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzda selection sort dediğimiz seçmeli sıralama algoritmasını gördük. Önceki bubble sort sıralamasında gördüğümüz algoritmanın mantığının aşağı yukarı aynısı. Sadece burada seçmeli işlem yapıyor. En küçük değeri buluyor, en başa yazıyor. Metotlarımız bunlar. Ana metodumuz selection sort. Swap işlemiyle gerekli değişimleri yapıyoruz. Display'de ekrana yazıyoruz. Main kısmında da zaten bir dizi tanımladık ve metotlarımızı çağırdık arkadaşlar. Kodların tamamı bu şekilde. Bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki sıralama algoritması dersinde buluşmak dileğiyle hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.